Merhabalar sevgili arkadaşlar, Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ekranın sağ alt köşesinde yazılı duran abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilir. Çıkan zili tümü olarak işaretlerseniz yayınladığım videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok kıymetli. Destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Önümde desenli bir yazma var. Yazmamın markası Reyyan ve içerisinde bulunan renklere uygun ipleri bir de şöyle hemen sizlere numarasını paylaşarak oyama başlayayım. Yeşil ipim, şöyle hemen tığımdan yardım alacağım. Arkadaşlar yeşil ipim 434 numara, genel ortak bir renktir bu. Tüm yazmalarda içinde bulunan şu yeşil renge uygun olarak kullanabilirsiniz. Güzel bir fuşya ipim var. Canlı bir pembe leylak marka 615. Hardal sarısı ipimde renk 41 altın başak. Bu da arkadaşlar yazmalarda bulunan hardal sarısı için kullanabileceğiniz ortak bir renktir. Numarası aklınızda bulunsun. Mor ipim çizmeli marka 204. Ve şöyle petrol mavisi bir ipim var. O da altın başak 23 numara. Krem rengi ip kullandım. Yazmamın taban rengi krem. Onun içinde arkadaşlar şöyle canlı iplik diye bir marka 746. Sizler herhangi bir markanın krem rengi ipini de kullanabilirsiniz. Gerçi şöyle arkadaşlar, yazmanın aynısını bulamayabilirsiniz ama buradaki renkler genelde tüm yazmalar için kullanabileceğiniz ortak renklerdir. Özellikle numaralarını sizlerle paylaşmak istedim. Tığ battılardan bahsetmek istiyorum. Tığ battılarımı iki zincirle tığladım. Çok sık sayılmayacak bir ayarlamada iki zincirle tığlama yaptım. Model için şöyle hatta aslına bakarsanız arkadaşlar benim elim biraz sıkıdır. Şöyle çok da yakından gösteriyorum. Çok sıkı da değil, çok seyrek de değil. Yani 3 zincirle de çok seyrek olmayacak şekilde tığlama yapabilirsiniz. Sizleri bekletmeden hemen modelimi göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar modelimin güzelliğine bakar mısınız? Harika bir model. Motiflerin biraz birbirine yakın olduğu ama görüntü olarak tamamıyla arkadaşlar göz dolduran, çok beğendiğim bir model. İnşallah sizlere ayrıntılı bir şekilde yapılışını anlatacağım. Öncelikle çimen kısmını geçiyoruz. Daha sonra iki sıra olacak şekilde motifimizi işliyoruz. Hemen yapılışına başlayalım. Hadi bismillah.
İpimi elime sardım, tığımda sabitledim. Daha sonra bu şekilde arkadaşlar bir sık iğne ile yazmamıza sabitliyoruz. İpimi tığıma bir kere doluyorum. Sıradaki tığ battıdan giriş yaptım. 2 ve 2 olacak şekilde dolgumu yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Dolgumun üzerinden kapatarak pimpirik yapıyorum. İpimi tığıma bir kere doladım. Sıradaki tığ battıdan giriş yaptım. Önce 1, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde ikinci dolgumu yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Dolgumun üzerinden kapatıyorum. İpimi tığıma iki kere doluyorum. Sıradaki tığ battıdan giriş yaptım. 2, 2 ve 2 olacak şekilde üçüncü dolgumu yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir dolgumun üzerinden sık iğne ile kapattım. İpimi tekrar iki kere doladım. Sıradaki tığ battıdan giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde dördüncü dolgumu tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir dolgumun üzerinden sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3 kere doluyorum ipimi tığıma. Sıradaki tığ battıdan giriş yaptım. 2, 2, 2 ve 2 olacak şekilde 5. dolgumu yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Dolgumun üzerinden sık iğne ile kapattım. Yaptığım sık iğneyi birinci sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 8. sık iğnemi aynı tığ battımın içerisine yapıyorum. Bir zincirimi çektim. Şöyle bakın arkadaşlar, bu boylarda bir örümcek yapıyorum. Örümceğimin boyutu yaklaşık olarak 3 tığ battı boyutunda. Şöyle ipimi elime biraz sarayım. 3 tığ battı boyutunda. İpimi tığıma şöyle iki kere doluyorum. 1, 2, 3 tığ battısı atlayıp 4. tığ battıdan giriş yaptım. 2, 2 ve 2 olacak şekilde 3 kere de dolgumu kapattım. Şöyle bakın, ilmeğimi şu boyda uzatıyorum. Şu boyda uzattım. Dolgumun altından giriyorum, ilmek alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımdaki ilmek kadar uzatıyorum. Dolgumun altından giriyorum, ilmek alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımdaki ilmek kadar uzatıyorum. Dolgumun altından giriyorum, ilmek alıyorum. Şöyle bir zincir çekip tığımdaki ilmek kadar uzatıyorum. Buna fıstık deniyor arkadaşlar. Şimdi bunu 10'a tamamlayacağım. Tığımdaki ilmekten hariç 3 tane yaptım. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Tığımdaki ilmekle birlikte 11 oldu. Tığıma bir ilmek alıp hepsinden bir kere de çıkıyorum ve bir zincirle kapatıyorum. Fıstığımızı bu şekilde oluşturduk. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Yazmamın ters tarafına döndüm ve buradaki örümceğimin arkadaşlar dibine batarak 10 zincirimi sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çektim. Oyamın düz tarafına döndüm. Buraya arkadaşlar zincirimizin üzerine sık iğneler yapacağız. Ama sık iğnelerimizi çok böyle gevşek, sıkı yapmayalım. Çünkü üzerlerine dolguyla geçeceğiz. Bakın biraz hafif uzatarak yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 tane sık iğne yaptıktan sonra bakın arkadaşlar tekrar fıstığımın şöyle bütün ilmeklerinden geçiyorum. Şöyle yakından gösteriyorum. Bütün ilmeklerin içerisinden geçip tekrar bir sık iğne yapıyorum ki fıstıklarım daha güzel dursun. Daha sonra şöyle ipimi elime biraz sarayım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar 3 tığ battı boyutunda bir örümcek yapıyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3 tığ battı atlayıp 4. tığ battıya sık iğne ile sabitliyorum. Ve burada olduğu gibi arkadaşlar tekrar merdivenimi yapıp oyama yazmamın dört kenarı boyunca devam ediyorum. Hatta buradaki hemen dolguyu da yapayım. 1, 2, 3, 4, 5. Az önce gösterdiğim gibi arkadaşlar merdivenimize devam ederek aynı şekilde çimenimizi yazmamızın dört kenarı boyunca uyguluyoruz. Şimdi hemen çiçeğimizin yapımına geçebiliriz. Şöyle sarı ipimi elime sardım. Kısa ipimi uzun ipimin üzerinden dolayarak bir zincirle sabitliyorum. İpimi tığıma şöyle iki kere doluyorum. Ve burada yaptığımız arkadaşlar sık iğnelerin şöyle ilkinden giriyorum. İlkinin tepesine batıyorum. İşte gevşek yapın dememin sebebi bu rahat batın diye söyledim. Şöyle bakın. Giriş yaptım. 2, 2 ve 2 olacak şekilde bir dolguyla başlıyoruz.
Bir zincir çekiyorum. İpimi tekrar tığıma iki kere doluyorum. Sıradaki sık iğnemin tepesinden girdim. 2, 2 ve 2 olacak şekilde tekrar dolgumu tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Dolgumun üzerinden sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çektim. İpimi tığıma tekrar iki kere doluyorum. Sıradaki sık iğnemin tepesinden giriyorum. 2, 2 ve 2 olacak şekilde dolgumu tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Dolgumun üzerinden kapattım. Araya bir zincir çekiyorum. Tekrar iki kere doladım ipimi. Sıradaki tığ battımın, özür dilerim, sık iğnemin tepesinden girdim. 2, 2 ve 2 olacak şekilde dolgumu kapattım. Arkadaşlar burada sanırım bir mi iki zincir mi çekiyordum? Pardon, evet doğru, bir zincir çekiyordum. Bazen modeli çıkardıktan sonra unutabiliyorum. Özür dilerim. Evet, bir zincir çekiyoruz aralarda. 5 zincirimi dolgumun üzerinden sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. 2 kere doladım. Sıradaki sık iğnemin tepesinden girdim. 2, 2 ve 2 olacak şekilde dolgumu yaptım. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincirimi çekip sık iğnemin, özür dilerim, dolgumun tepesinden kapatıyorum. Ben şuraya kadar ilerletip geliyorum. Dokuzuncuyu birlikte yapalım. Tekrar bir zincirimi çektim. 2 kere doladım. Bakın sıradaki tığ battı, sık iğnemin tepesinden girdim. 2, 2 ve 2 olacak şekilde 9. dolgumu yapıyorum. 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Dolgumun üzerinden kapattım. Bir zincir çekiyorum. 2 kere doladım. En son sık iğnemin tepesinden girdim. 2, 2 ve 2 olacak şekilde dolgumu kapattım. Tepesine en baştaki gibi pimpirik yapmıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane pimpirikli dolgudan sonra arkadaşlar bir tane boş dolgu yaptık. Bir zincirimi çektim ve şöyle ipimi kesiyorum. Çiçeğimizin renkli kısmını bu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi krem rengi kısmına geçebiliriz. Krem rengi ipimi de aldım. Şöyle doluyorum ve bir zincir çekerek tığımda sabitledim. Şöyle bir zincir çekerek tığımda sabitledim. Renkli iplerimi şöyle artık şeylerini arkadaşlar kamera arkasında kesip yaktım. O zaman krem rengi ipi işlemek daha kolay oluyor. Bakın buradaki bağlantıdan girdim. En baştaki bağlantıdan iki dolgunun arasından ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum ve tekrar aynı yere sık iğne ile 6 zincirimi birleştirdim. 1, 2 zincir çektim. Şöyle hemen sıradaki bağlantıdan giriş yaptım. İki dolgunun arası arkadaşlar. Sık iğnemi kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim ve tekrar aynı yere sık iğne ile kapatıyorum. 1, 1, 2 zincir çektim. Sıradaki iki dolgumun arasından sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim. Tekrar aynı yere sık iğne ile kapatarak pimpiriğimi oluşturuyorum. 1, 2 zincir çektim. Şöyle bakın arkadaşlar, buradaki renkli ipimizin pimpirikleri öne düşecek şekilde iki dolgunun arasından sık iğne ile giriş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim. Tekrar aynı yere sık iğne ile kapatarak pimpiriğimi oluşturuyorum. Ben şöyle arkadaşlar şuraya kadar ilerleteyim, geleyim müsaadenizle. Evet arkadaşlar, en son kısma kadar geldim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane renkli pimpiriğimiz var. En baştakini de sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Krem rengi pimpiriğimiz 10 adet oluyor. 2 zincirimi çektim ve en son bakın boş bıraktığımız dolguyla diğer dolgunun arasından sık iğne ile girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip tekrar aynı yere sık iğne ile batarak 10. pimpiriğimi yaptım. Bir zincirimi çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Krem rengi kısmımızı da bu şekilde işliyoruz. Şöyle hemen ipimi elime açayım. Videoyu çok fazla uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum. O yüzden acele ediyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde çiçeğimiz oluşuyor. Hemen ben şöyle iplerimi de kesip yakıp geleyim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde tamamıyla ütüsüz hali, ütüsüz bile kalıp gibi duran bir model. Çok böyle gerçekten hoşuma gitti benim. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Oyanın tersi de gayet düzgün görünüyor önü kadar. Bakın oyamız bu şekildeydi. Umarım beğendiğiniz bir model olmuştur. Ben çok beğendim, çok severek işledim. Sizler de inşallah severek işler, severek kullanırsınız. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Oyalarımın yakın görsellerini Ayşe Oyalım Instagram sayfamda paylaşıyorum. Orada küçük videolarla da reelsler çekiyorum. Ziyaret edip takip eder bulursanız da çok mutlu olurum. Arkadaşlar, beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerli, çok kıymetli. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Oya bu şekildeydi. Bugünlük de benden bu kadar. Bir başka güzellikte, bir başka oyada buluşmak üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.